Evet çocuklar, yerlerinizi aldıysanız bugün sizi tung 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 sahur quizine sokacağım. Hadi bakalım, ilk sorumuz geldi. Abi fil var, ayak... Abi bu lirili larila ya, bu 14 numara. Yes! Güzel başladık. Bu bombardino krokodil olması lazım. Yani 5 numara. 5. Çok güzel ilerliyoruz abi. Çok iyiyiz. Bu ustago... Abi bunlardan hangisi? Bunu bilemedim lan. Bu Trippi Troppi. Aa doğru. Aa bu Sigma Sigma sigara. Yani 11 numara. Bobrito Bondito karıştırdım abi, yanlış oldu. Tamam bir dakika. Bu Bombini Gustini 6 numara. 6 numara. 6 numara. Doğru bildik bunu da. Tabii ki biliriz abi. Tung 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 sahur. Bu 3 numara. Çok kolaydı. Bu basitti. Bu zürafa var abi. Bu hangisiydi? Hangisiydi bu? Bu 9. 9. Aa 7 numara. Karıştırdım. Tamam bir dakika. Bu ayak var. Pır pır patapim. Tabii ki 2 numara. Bu çok basitti. Bunu da ayaktan tanıdım arkadaşlar. Oo bu Glorbo. Ambalabu pardon. Ambalabu 12. Glorbo tamam doğru bildik. Glorbo doğru bildik. Doğru bildik. Bu tralala tralala. Tabii ki bu arkadaşlar 4 numara. Bunu da bildik. Şimdi sıradakini yapıştırma. Bu hangisi? Bu hangisi? 15 numara olabilir mi? Tamam. Penguine Kokosina. Doğru bildik bunu da. Aa bu şey 1 numara. Frulli Frulla doğru tamam. Yani tamam bunu da doğru bildik. Köpekli bir tane 16 numara, bunu bilmiyorum. Bu ne? Bao Trulli Banana. Oha bunu ilk defa görüyorum. Aa bu tabii ki 9 numara. Deme Fruitki Muruçki. Ha, aynen Frigo Camelo bilmem ne arkadaşlar. Bu da şey 8 numara. 8 numara bu doğru mu? Doğru. Bak isimlerini bilmiyorum bazılarını ama görünüşünü falan biliyorum ben hangisi olduğunu. Bu da şey Lavaka Saturnito. O olması lazım. 10 numara. Tamam bunu da bildik. Bunu da bildik.
Tung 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 sahur.
Oo. Şimdi seslere geçtik. Bu çok basit tabii ki.
Anomali mengerikan yang hanya.
Tuk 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 sahur 5 numara.
Correct, it's number 5.
Bunu biliyoruz.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e.
Lirili Larila nerede abi? Kaç numara? 14 numara. 14 numara. Bunu da biliyoruz.
Yes, it's number 14. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda.
Bombardiro Crocodilo 8 numara. Tamam.
It's number 8.
Gittikçe zorlaşacak bu arada.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Bır bır patapim 3 numara, bunu da biliyoruz.
Good job, it's number 3.
Eyvallah babacım.
Capu cappuccino assassino!
Oo. Kapı kapı cappuccino 2 numara.
Assassino! It's number 2.
2.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio Well done, it's number 13.
Tralelelo tralala 13 numara. Bunu da bildik. Tamam sıradaki.
Boneka Ambalabu.
Boneka Ambalabo 12 numara.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Ben daha demin o Ambalabo'yu bu Ambalabo'yu karıştırdım.
It's number 12. Oi oi.
Tamam.
Bobrito Bondito?
Bobrito Bondito 6 numara.
El Bobrito Gangsterito! Bandit.
6 numara.
Correct, it's number 6.
Güzel.
Bombombini Gusini. Fratello Bombardiro Crocodilo, che svolge.
Bombomini Guzili 16 numara en sondaki. En sondaki.
Yes, it's number 16.
Güzel.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi Troppi.
Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Troppi Trippa. Abi 11 numara mı?
It's number 4.
Aa görmemişim. Vallahi görmedim.
Primero Trulicina.
Il Pritiletin in piscina.
Abi öyle bir şey yok.
Good job, it's number 11.
Lan şimdi 11'miş, karıştırdım.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Oha o ne lan? Kaç? Aa doğru lan.
Panzini, bananini, wa, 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 bananucci, monkey.
Tamam. 1 numara. Şimpanzini bananini. Wow wow wow. Arkadaşlar orada bir hatalarım oldu, onu görmeyin.
La vacca Saturno Saturnita.
Lavacca Saturno Saturnita 10 numara.
De frente tu sei tanto bonita, con il
Bu kolaydı. Bu Saturno. Satürn'den aklıma geliyor. Çok basit.
gatto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di
Hipopotam diyor, o yüzden 6 numara. O yüzden 6 numara. Hipopotam dediği için.
baloni lulilolli, capibarello cocossini, motorato
12 numara. Aa 9 numara. Kokosini. O kokosini demeseydi bilmezdim asla. Tamam.
rinni, octopusini, blup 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 octopussi.
12 numara. Blup blup blup. Octopusini. Bu da çok basitti.
Bananita dolfinita frulli.
Lata frulli frulli 7 numara. Bu da basitti abi. Bunlar basitti.
Italian brainrot quiz, level impossible.
Oo, şimdi zorlara geldik.
Who is this?
Bu abi tung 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 sahur. Bu kolay. Bu kolay. Leveller gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
<laughs> Tamam, bu çimpanzini bananini.
Okay, who's this?
Bunu da doğru biliyoruz. Bunu da doğru biliyoruz. Bunlar kolay ama babacığım daha zorlanıyorlar bize.
Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
Daha zorlanıyorlar.
How about this one?
Tralalero tralala. Bunu da basit arkadaşlar. Bunu da bildim. Ama bu arada hıp hızlı cevap veriyorum. Fark ettiniz değil mi?
Trallallero trallallà. I bet you can't guess this one.
Çok güzel. Kapu kapu cappuccino assassino. Doğru biliyoruz bunu da.
Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino assassino.
This is impossible to guess.
Bu o bombardino crocodilo. Bombardino crocodilo. Bunu da biliyoruz. Aa bunlar basit ama.
Bombardiro crocodilo.
Bir baba pro olarak bunları biliyorum.
Who's this?
Bu Lavacca Saturnito Saturnito. Bu o arkadaşlar.
La vacca Saturno Saturnita. Okay, now the last one.
Bu da basitti. Bu aa Ballerina Cappuccino. O olması lazım.
Ballerina Cappuccina.
Hepsini doğru bildim abi.
Only real fan will find.
Oo bir dakika. Gerçek Bombardino Crocodilo hangisi?
Bombardiro crocodilo.
Abi hepsi birbirine benziyor. Ama tabii ki gerçek Tung Tung Sahur olacağını bunu bilir sağ alttaki. Gerçekler bunu bilir sadece.
Do you think you can find Capu Capu Cappuccino Assassino?
Cappuccino Assassino hangisi? Tabii ki de sol üstteki arkadaşlar.
Assassini Cappuccini!
Tabii ki de sol üstteki. Gerçek gurmeler bunu bilir arkadaşlar. Hiç düşünmez, hiç de hata yapmaz. Hemen sıradaki sorumuzu gönder.
Can you guess which one of these is Graipussi Medusi?
Oo. Medusi. Bu sol alttaki arkadaşlar.
Graipussini Medusini.
Sol alttaki. Üçüncü olan yani. Bakalım doğru mu? Doğru olması lazım. Yes! Tamam güzel.
Are you smart enough to find Pandacini Ananasini?
Oo.
Tutti frutti gupi pumba.
Bunu bilmiyordum ama ananas dediği için sol alttakini seçeceğim. Yani yine aynısı. Üçüncü olanı seçeceğim. Büyük ihtimalle doğru çıkacak. Evet doğru çıktı.
Okay, now the last one.
Oo.
Can you find Chimpanzini Grappellini?
Grab. Abi bir olabilir mi? Ben bir diye biliyorum. Bir diyeceğim. Bir. Yes!
Bombardiro crocodilo or Bombardana crocolada?
Çok basitti. Oo bir dakika.
Bombardino Crocodilo varmış lan. İlk defa gördüm. Ben Bombardino Crocodile'yi seçecektim bu arada.
Tung tung sahur or brr brr patapim.
Oo, tabii ki tung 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 sahur.
Trulimero trulicina or orangutini ananasini.
Abi bence Trulimero Trulicina. Üstteki.
Scimpanzini bananini or tigrrullini watermellini.
Tabii ki Şimpanzini Bananini. Tabii ki çok basit bir soruydu. Şimpanzini Bananini.
Bobrelli bananelli or curva bober.
Kurva Bober olsun. Kurva Bober daha tatlı duruyor.
Giraffa celeste viaggio agreste or lirili larilà.
Oo abi Lirili Larila. Yapacak bir şey yok. Onu seçiyoruz.
La vaca Saturno Saturnita or trippi troppi troppa trippa.
Tamam. Trippi troppi troppa trippi. Bence onu seçelim arkadaşlar. O daha güzel.
Bluberrini octopussini or cappuccino assassino.
Blup blup blup. <laughs> Oo, kapu kapu cappuccino assassino.
Espressona signora or ballerina cappuccina.
Abi tabii ki de ballerina cappuccina.
Glorbo fruttodrillo or frulli frullà.
Oo, Glorbo Frulli Frulla'yı seçelim. Frulli Frulla. Videomuzu burada sonuna geliyoruz. Sizlerle birlikte çok eğlenceli testler çözdük. Tung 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 sahurla ilgili videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini kesinlikle açmayı unutmayın. O zaman sonraki kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.